Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kul ya eyyuhel kafirun.
De ki, ey inkarcılar!
La a'budu ma ta'budun.
Ben sizin tapmakta olduğunuz şeylere tapmam.
Ve la entum abidun ma a'bud.
Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz.
Ve la ana abidun ma abedtum.
Ben sizin taptıklarınıza tapacak değilim.
Ve la entum abidun ma a'bud.
Siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz.
Lekum dinukum veliyedin.
Sizin dininiz size, benim dinim banadır.
Sadakallahul azim.
Yüce Allah doğru söyler.